Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a, salat ve selam onun Habibi Edibi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve selleme olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfiret ve hidayeti hepimizin üzerine olsun. Sevgili kardeşlerim, bu videomuzda Lokman Suresi 33. ayeti kerime ile Yunus Suresi 57. ayeti kerimesi üzerinde duracağız. Önce ayeti kerimenin metnini, lafzını okuyacağım. Sonra kısa manasını verdikten sonra üzerinde konuşacağız. Rabbim şimdiden tesirini kalplerimizde halk etsin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nâsü ittekû rabbekum vahşev yevmen lâ teczî vâlidun an veledihi ve lâ mevlûdun huve câzin an vâlidihi şey'â. İnne va'dallahi hakkun felâ tegurrannekumul hayâtud dünyâ ve lâ yegurrannekum billâhil garûr. Sadakallahul azim. Ey insanlar! Rabbinizden sakının ve öyle bir günün azabından çekinip korkun ki o gün hiçbir baba çocuğu için bir karşılık veremez. Hiçbir çocuk da babası için bir şeyi verebilecek değildir. Şüphesiz Allah'ın vaadi haktır. Artık dünya hayatı sizi aldatmaya sürüklemesin ve aldatıcılar, çok aldatıcılar da sizi Allah ile aldatmasın. Sadakallahul azim. Değerli kardeşlerim, ayeti kerimeye dikkatle baktığımız zaman Rabbimiz bütün insanlara hitap etmektedir. Ya eyyühennas, ey insanlar, ittekû rabbekum, Rabbinizden çekinin ve korkun. Vahşev yevmen la teczi validun an veledihi. İleride öyle bir gün gelecek ki, öyle bir gün var ki, O gün hiçbir baba evladına hiçbir fayda sağlayamaz. Ve evladı da babasına hiçbir fayda sağlayamayacağı gündür o gün. İnne va'dallahi hakkun, şüphesiz ki Allah'ın vaadi haktır. Allah'ın vaadi mahkemesinin kurulup da herkesin amellerinin hesabını vermek üzere çağrılacağı gün ve insanların yeniden diriltileceği gündür. Bugün mutlaka gelecektir ve mutlaka olacaktır. İşte o gün Allah'ın huzurunda hiçbir baba evladına, hiçbir evlat babasına herhangi bir fayda sağlayamaz. Sadece kendi amelleriyle dünyada iken ne yapmışsa, iman mı etmiş, küfre mi girmiş, günahkar mı olmuş, kul hakkına mı girmiş, zalim mi olmuş, mazlum mu olmuş, ne olmuş, ömrünü nasıl yaşamış, zerre kadar yapıp ettiklerinin iyisiyle kötüsüyle, her şeyiyle, ağzından çıkan her sözle, azalarıyla işlediği her davranışla Allah'ın huzurunda hesap verecektir. O gün herkes kendisinden mesul olacaktır. Hiç kimse kimseye herhangi bir fayda sağlayamayacak değerli kardeşlerim. Ve arkasından Rabbimiz buyuruyor ki: فَلَا تَغُرَّنَّكُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا وَلَا يَغُرَّنَّكُمْ بِاللّٰهِ الْغَرُورُ. Dünya hayatı sakın ola ki sizi aldatmasın. Dünyanın cazibesine kapılmayın. Dünyada ne varsa hepsi sizin emrinize, hizmetinize sunulmuştur. Lakin bunların hiçbirisi kalıcı değildir. Hepsi geçicidir. İmtihan vesilesi olarak verilmiştir. Nimete şükredilecek, şükür mü edilecek, nankörlük mü edilecek? Bu noktadan imtihan vesileleridir dünyadaki var olan her şey. Buna aldanmayın diyor Cenab-ı Hak. Dünya sizi aldatmasın.
Ayrıca çok aldatıcılar, başta şeytan aleyhillâne olmak üzere çok aldatıcılar sizi aldatmasın. Allah ile aldatmasın, Allah'a karşı aldatmasın buyuruyor. Yani bu aldatıcılar şeytan başta olmak üzere insan olur, insan, aldatıcı insan, insan grupları olabilir, ideolojiler olabilir, yanlış, batıl ideolojiler olabilir. İnsanın kendi nefsi olabilir, şehveti olabilir, arzuları olabilir, menfaati olabilir, efendim kavmi kabilesi olabilir. Velhasıl insanı aldatacak çok şey olabilir. Bunu genel manada değerlendirip dünya hayatına ve aldatıcılara aldanmamak üzere bir şuur muhasebesi yapıp kendimiz adına şuur muhasebesi yaptıktan sonra böyle yanlış işlere, yanlış yollara sapmamak üzere bir mücadeleyi benimsememiz lazım. Her yaptığımız iş Allah rızasına uygun olmalı. Her sözümüz Allah'ın rızasına uygun olmalı. Kendi yaşantımız, insani duruşumuz, beşeri ilişkilerimiz, arkadaşlığımız, dostluğumuz, komşuluğumuz, hangi meslekte isek o meslek üzerindeki hareketlerimizle istikamet üzere olmak durumundayız. İmtihan konusu bu istikamette yürümektedir ve yapıp ettiklerimizin hepsinden Allah'a karşı sorumluyuz. Bizleri yaratana karşı sorumluyuz. Evet, letüs'elünne yevme izin anin naim diyor ayet-i kerimede. Her nimetten elbette sorulacaksınız buyuruyor Rabbimiz. Evet kardeşlerim, diğer Yunus suresindeki ayeti kerimeye gelince, 57. ayete gelince, orada da Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ya eyyühen nasu kad ca'ekum mev'izatun min rabbikum ve şifâun lima fis-sudur ve huden ve rahmeten lil müminin. Sadakallahul azim. Ey insanlar! İşte size Rabbinizden bir öğüt, Kalplere bir şifa ve inananlar için yol gösterici bir rehber ve rahmet olan Kur'an geldi buyruluyor. Demek ki Kur'an'ın gelmesiyle Rabbimiz bize en büyük nimeti lütfetmiş oluyor. Ve arkasından gelen ayeti kerimede de buyuruyor ki Rabbimiz, Kul bi fadlillahi ve bi rahmetihi febizalike felyefrahu huve hayrun mimma yecma'un. Habibim de ki, insanlara de ki, ancak Allah'ın lütuf ve rahmetiyle yalnız bunlarla sevinsinler. Yani Kur'an'ın gönderilmiş olmasıyla, Kur'an'ın müjdelenmiş olmasıyla, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın son elçi olarak gönderilmiş olmasıyla sevinsinler. Evet, bu onların toplayıp durduklarından çok daha hayırlıdır buyuruyor Cenab-ı Hak. Demek ki Kur'an-ı Kerim'in varlığı ve şu anda da elimizde olması, okuyor olmamız, dinliyor olmamız, Kur'an talim etmemiz, efendim, bütün bunlar bizler için en büyük nimet olmuştur. Sevineceğimiz büyük bir nimet olmuştur. Sevinilecek, müjdelenecek, efendim, razı olunacak, memnun olunacak, mutlu olunacak şey Kur'an, Kur'an-ı Mübin'in kendisi olmuştur. Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun inşallah. Değerli kardeşlerim, hani o büyük gün dedik ya, büyük gün, Allah'ın huzurunda mahkeme-i kübrada kul olarak tek tek her insanın hesaba çekileceği, dünyada yapıp ettiklerinin hesabının sorulacağı o günde bir baba evladına, evlat babasına bir fayda sağlayamayacaksa, ki öyle diyor Rabbimiz, o zaman bir insana anne babasından daha yakın kim var? Onların dahi bize faydası olmayacaksa, efendim buradaki yanlış dostluklarımızın, yanlış arkadaşlarımızın, arkadaşlıklarımızın, batıl ideolojilerin, efendim onun bir yere çağırması, bunun başka bir yere çağırması, bunların hatırına bizim kendimizi Allah yolundan alıkoymamız ya da geride bırakmamız, Onlara rağbet ettiğimiz için onların hatırına efendim biz asli vazifelerimizi ihmal etmişsek bu büyük bir ahmaklık olmaz mı? Yani başkaları için ahiretimizi heba etmenin, başkaları için inançlarımızı perişan etmenin, istikametimizi bozmanın, Rabbimizi unutmanın bir gereği var mı? Bunun akılla, mantıkla, vicdanla, irfanla, izanla bağdaşır bir tarafı var mı? Elbette ki yoktur. Rabbim bizleri muhafaza etsin değerli kardeşlerim. Herkes kendi adına sorumludur. İnsan kendisine acımazsa başkası hiç kimse acımaz. Bunlar hikaye değildir. Bugün bunları böyle konuşuyoruz ama yaşayacağımız gün gelecek, muhakkak gelecek. Allah'ın vaadi mutlaka gelecektir, gerçekleşecektir. Bunda kimsenin şüphesi olmasın. Değerli kardeşlerim, Rabbim kalplerimize rahmetiyle nazar eylesin ve bizi dünya ahirette mutlu olacağımız, bahtiyar olacağımız, efendim yüzümüzün ak olacağı, Rabbimize karşı mahcup olmayacağımız bir bilinç düzeyine hepimizi ulaştırsın ve o istikamette gayret etmeye, çalışmaya Rabbim hepimizi muvaffak kılsın. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.